Herkese merhaba. Amerika tahvil getirilerindeki artışa rağmen dolar arka planda kalırken euro dolar paritesi bir yirmi elli üzerinde yükselişini korumaya devam ediyor. Avrupa'da Johnson and Johnson aşılarının yönetilmesine ilişkin hazırlanmaları da bir yandan takip ediyoruz. Yükselişin devamında bir yirmi bir doksan direncini ve düşüşte bir on dokuz on beş desteğini izliyor olacağız. İngiltere'ye geldiğimizde bugün e, İngiltere tarafında açıklanan işsizlik oranı beklentiden daha iyi bir şekilde gelerek yüzde dört nokta dokuza kadar e, düşüş kaydetti. Diğer yandan işsizlik hak başvurusu sayısındaki değişim oranı beklentilerin çok gerisinde kalarak pariteyi bir miktar baskıladı. bir kırk direnci aşılırsa bir kırk bir otuz beş desteğini takip ediyor olacağız. Düşüşte ise bir otuz yedi doksan önemli destek seviyesi bizim için. Kur tarafına geldiğimizde küresel piyasalarda doların zayıf seyri ve indirim beklentilerine rağmen yüzde on dokuzda kalan politika faizi Türk lirasını desteklemeye devam ediyor. Diğer yandan yurt içinde vaka sayısındaki artış da dikkat çekiyor. sekiz on iki üzerinde alıcılı seyir eğer devam ederse sekiz on sekiz direncini hedef alabiliriz. sekiz on iki altında ise sekiz sıfır iki desteğini takip ediyor olacağız. Altın tarafına gelecek olursak dün bin yedi yüz doksan direncini test ettikten sonra tekrar çekilme yaşayan onsta tahvil getirilerindeki durgunlukla yatay seyir izlemeye devam ediyoruz. Alıcılı seyrin devamında bin sekiz yüz on bir e, direncini ve düşüşte bin yedi yüz kırk yedi e, destek seviyesini izliyor olacağız. Şu anda da bin yedi yüz yetmiş üçlerdeki seyrimizi koruyoruz ons altında. Petrol tarafına geldiğimizde haftaya altmış iki seksen seviyelerinde başlayan Batı Teksas petrolü OPEC tarafından gelen üretime ilişkin beklentilerle ve e, stoklardaki değerlendirmelerle gün içerisinde altmış dört seviyesini kırdı. altmış dört üzerinde kalıcılık sağlarsa eğer Batı Teksas petrolü altmış beş yirmi direncini ve düşüşte altmış bir yetmiş yedi desteğini takip ediyor olacağız. D A X tarafına geldiğimizde yukarı yönlü baskısını sürdüren e, D A X endeksi on beş bin seviyesinin üzerindeki kalıcılığını korumaya devam ediyor. Yükselişte on beş bin altı yüz seksen direncini e, hala takip ediyoruz. Düşüşte ise on dört bin dokuz yüz yetmiş beş desteğini hedef alabiliriz. Son olarak coin tarafına geldiğimizde Bitcoin geçtiğimiz günlerde yaşadığı sert düşüşün ardından tekrar bir toparlama sürecine girdi diyebiliriz. Tekrar elli beş bin doların üzerine çıkan coin'de alıcılı seyrin devamında elli dokuz bin iki yüz direncini ve düşüşte elli dört bin sekiz yüz altmış desteğini takip ediyor olacağız. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.